Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte detay videosu çekiyoruz. Detay, yani detayları inceleyeceğiz. Ee, önceki videomuzda yani önceki videomuzda arkadaşlar bize bir güncelleme gelmişti. Orada o videoyu izlemediyseniz hemen yukarıda koyarım. O yüzden like, like abone atmayı unutmayın. Diğer videoda unutmuşum. Like ve abone atmayı unutmayın. Ve abone de atın. Kesinlikle. Çünkü unutuyorum ben arkadaşlar. Bazen istemiyor da olabiliyorum. O yüzden detay videosunu yapayım dedim arkadaşlar. Bakın. Allah razı patlamaya hasar üstün, tamam. Arkadaşlar bakın, Albay Ruffs bir köpek. Yani bunu ilk gören kişi tabii ki de köpek diyebilir. Köpekler yani bunu, bunu kim köpek demesin ki, korsan köpeği diyenler de olabilir. Neyse, sonumuz şu değil. Sonumuz A S H. A Ş H diyorum ben bunu. Ah. Tamam. Arkadaşlar arkasına çevirdim. Arkasında galiba çöp poşeti taşıyor. Çünkü bakın arkadaşlar kilit var. Bir tane de belli şeyi var. Kafasında muz var, içecek var. Galiba bir tane de çekiç var. Bir tane de bayrak var. Arkadaşlar. Niye? Bence ben bunu poşetler için koyduğunu düşünüyorum. Buna belli resmi olarak düşünüyorum. Bakın çünkü temizlikçi bu. Kale temizleyici. Çöp kutusu diyeceğim. Bakın arkadaşlar artık şuraları galiba ben bilmiyorum. Baksana her, her kişi de arkadaşlar böyle çarpılar oluyor. Neden? Bak gözlüğün bak altında da bir çarpı var. Ne biçim dinozor? Bak şurada da çarpı var.
Bunda da var bakın. Detayımız bu. Herkeste niye çarpıyor bak. Şurada da çarpı var Crow'un burnunda. Leon'un şuralarında çarpı var. Kuyruğunda da bir çarpı var.
Nap time.
Sen de zaten uyumuş. Bunu niye yapmışlar? Uyku, uyku. Ben aa, kıpkırmızı olmuş. Ben de bu yaz aylarında sıcaklıktan öyle olsun.
You try, you buy.
Aa bakın. Spike Spike Colette seviyor, seviliyor yazıyor. Ve Candy yazıyor arkasında. Ve böyle Brawl Stars paraları yapmışlar. Yani karak bu karakter niye destan
No!
yo diyerken kazanmış animasyon. Bir tane bak şey var.
Have a free taste of doom.
Çizim videosu da gelebilir haberiniz varsa. Ben bunu detay videosu demişimdir. Ama başka oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Ha ha. Ne oynayalım seçin. Hadi bunu oynayalım. Tabii küçük modunu oynayalım. Olmaz mı? İnşallah büyük görüyorsunuzdur. Çünkü izlediğimde pişman oluyorum. Dinlemiyorum. Kolayda seçeceğiz. Biz pro değiliz arkadaşlar. Tabi'nin modunu. Oy. The ring fango. Pro yazmışız.
Şu an elim titriyor arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor arkadaşlar. Küçük yapalım. on dakika olsun, ben bitiririm zaten.
Three, two, one, go.
Ya da ya da gidiyoruz. Neyse. on dakika yapalım yani. Bir sürü oyun oynayacağız sizinle. Among Us var yani. Size bir tek bak kendim göstereceğim. Biliyorsunuz zaten. Kendim, beni biliyorsunuz. Burada kendim yaptım arkadaşlar. Benziyor ama. Bu oyun değil arkadaşlar. Sadece kendinizi tasarlıyorsunuz. Bekle. Arkadaşlar ben buyum. <laughs> Beni merak edenler bu. Bak ben dışarıya çıkarken.
İki tane çınar. En güçlüsü de bu. <laughs> Arkadaşlar. Ordu bunu at, bunu da at. Size bütün hepsini göstereceğim. Spora gittiğim galiba. Evet, bu spora gittiğim. Şunu yapmadık. Piyuf. Ya baksana kaç tane var. Bu kadar. Bütün çınar sülalemiz bu arkadaşlar. O zaman görüşürüz diyelim. Hadi görüşürüz.